Çok fazla hasar aldılar. Airdrop'a gidip kask yelek almış, silaha bakmış olabilirler diyecektim, oradalar. Oo, iki takım da orada birbiriyle çatışıyor şu an. Kanka kanka arkadaşları seni bıraktı mı burada? Gel bakalım sen de. Adamı yerler adamı. Adamı yerler. Aha. Aha, fena köşedeyim. Oy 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 oy. Çok güzel, çok güzel. Bir squad takım kaldı galiba. Ya da bilmiyorum artık. Dört kişinin kaldığı kesin. Kankalar eleman karşıda, net bir şekilde gördüm. Aha aha aha. Oy oy oy. Sakin genco, sakin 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 sakin. Tamam. Adam yanımıza gelmiş mübarek. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Erangel'da dostlarım, yeni bir buz festivali modundayız kankalar. Her zamanki gibi One Man Squad olarak rakiplere meydan okuyacağız. D B S'imizi aldık. Şurada da bir pompalımız var. Burada da mermiler var. Kankalar, o zaman şöyle bir olay gerçekleştiriyorum. D B S'le temizleyeceğim buraları.
Alın lan bunu.
Dışarıdan bir ayak sesi geldi sanki kankişko. Gel lan. Lan utanmaza bak, utanmaza. Utanmaza bak. Sen de bunun arkadaşısın değil mi? Sırf arkadaşının yüzünden öldün. Yoksa bir anına içeriye gidebilirdim. T G F yayıncı kardeş. Kankalar kankalar kill çalmak yok. Şurada zaten iki tane yayıncı. Biri A B N, biri T G F. İkisi de şu an lobide. Bizde halen aksiyon ve arayışa devam. Şöyle bir komando edasıyla düşmanımı arıyorum. Şu an gördüm seni kanka. Hemen kule pususuna. Arkadaşlar çok dikkatli olun. Burada meşhur oldu bu kule pusuları. Geliyorlar buraya. Geliyorlar bak, Türk kardeşimizmiş bak. Düş aşağı düş. Burada bitirebilirim seni. Pusuya yatıyor utanmazlar. Ama yer miyiz? Yemeyiz. İkinci silahımız Uzi olsun mu hadi ya? Ama yok artık bir daramalı tüfek alalım artık. Sözümde durdum kankalar. Ne dedim? Burayı dedim pompalıyla temizleyeceğim dedim. Temizledim. Kankalar kaleden çıktık, şöyle kill aramaya devam. Şu kırk dört Ünal kardeşim böyle uzaktan tek tek bak M on altılara ata ata kill alıyor buralarda bir yerde. Aha bu ne lan?
Bu çan sesi niye geldi arkadaşlar? Elemanları gördüm. Elemanları gördüm. Aha lan çok yedin. Kanka çok yedin. Çok yediğin için kardeşim seni direkt almak zorundaydım. Kusura bakma. Şunu bir tekliğe alalım. Şuradan bir atağa geçtiler. Seni de bir alalım da kardeşim. Şimdi şuraya oynayalım. Hayır. Hayır, motoru alıp kaçma yok ama. Motoru alıp kaçmıyoruz. Burası savaş meydanı. Burada herkes savaşacak. Çatıda mıydı bizim eleman? Aa, burada biri var. Ahmet kardeşimizi de üzülerek lobiye uğurladık. Kendine bir sonraki oyunda tabii ki başarılar diliyoruz. Şimdi A K'yi sevdiğimi biliyorsunuz. A K güzel silah ama uzun menzil eğimlerde bize sıkıntı çıkartıyor. Bak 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 bak. Arkadaşını kaldırmış utanmaz. Kaldırmış. Oradan beni kesiyorlar. Yer miyim? Yemem tabii ki de. Oo, bakın bakın gençler, uzaktan siz de görebiliyor musunuz şu an? Aa, şeyi bulduk. Şuradan biz bir işaret fişeğimizi alalım. Karşıda da fişek atmışlar. O zaman bir köprü pususu atılır. Sizinle de hiç köprü pususu atmamıştık. Hemen süsleyip şuradan bir işaret fişeği versin lütfen ya. Nereye gitti? Kask yelek nedir birader? Bir tane daha attılar. Aracım nerede? Kankalar geliyorlar. Geliyorlar. Şu an büyük ihtimalle öncesinde bir ortalığı kesecekler oradan. Hiç görüntü vermeyeceğim. Geldikleri an beyinler uçtu. Abi şöyle geçerken bir spreyle arabayı almak istiyorum. Yoksa buradan çatışacağım onlarla da.
Selamun aleyküm.
Ali ne yaptın Ali ya? <laughs> Ali sen ne yaptın Ali? Senin yüzünden yerimiz belli oldu. Aha. Kankalar geliyor. Bak bu bir oyun. Bu bir oyun. Abi böyle olacağı belliydi ya. Ali niye geldin sen şuraya, bizim pusumuzu mahvettin ya. Ulan bu da ne güzel ortalıkta böyle geziyor keklik gibi. Adamın beynini uçururlar. Zekolop. O da bayağı bir yedi. Bunlara şimdi değişik bir taktikle yaklaşacağım arkadaşlar. Kar topum var çok fazla bir şekilde.
Kendime şurada bir siper yapacağım. <laughs> Hemen bir sonraki aşamayı oluşturuyorum şu an. Bir sonraki aşamaya da geçiş yaptık kankalar. Oo, bunun güzelmiş bak. Bunun cover'ını sevdim. Bunun bir tanesi bile yetermiş. Bilseydik çok fazla harcamazdık. Ya geri attık ya. Adım adım geliyorum gençler size. Abi bak arkadan biri geldi bizim killeri çalıyor ya. Bomba attı. Sen bir çekil Zeko. Zeko senin artık çekilme vaktin geldi. Hayatta kurtulamazsınız. Bunları kim bombalıyor ya? Lan bizim utanmaz suya mı attı kendini bak. Ver şu M yirmi dördü kullanmayı bilmiyorsunuz. Ben orada var ya kendimi şu an yüz defa vurmuştum. Kendimi yüz defa vurmuştum ben onların yerinde olsaydım. Bak M yirmi dörtleri var adamların, yaptıkları utanmazlığa bak. Nereden salladı o bize? Gördüm kanka. Sana hiç küçük sürprizler yapanı gördün mü sen? Sana hiç küçük sürprizler yapan oldu mu kanka hayatında? Allah'tan yanımızda gemi varmış. Ben dedim ada karşıya doğru daralacak oyun. Meğersem ana karada bitecekmiş.
Şimdi burada aşağıda bak. Aha gördüm gördüm elemanı. Duvar arkasından şu an şöyle bir gözlem yapmaya çalışıyor ama durmayacaktı. Durmayacaktı. Onu durması bitirdi. Şimdi sol taraftan bir atış geldi. Gördüm. Şunu bir tut kanka. Sabit kalmayacaksınız ama arkadaşlar ya. Abi son anda üzerine mermi geliyor. Bunu yapmayın böyle hataları. Sayın Türk kardeşlerim. Bak hadi biraz önceki Arap'tı neyse dedik. Aa elemanı gördüm beyler. Evde arıyorduk biz meğersem. Kanka nereden çıktı? Bak bak. Bak. Bak skinlere bak, skinlere giymiş. Yeşil kürk skinini. Kanka popişkon görünüyor ufaktan ya. Aa düştüm. Ağacın dibine saklandı. Daha hiç imkanı yok, onu çıkartamayız oradan. Bir de kaskını filan da yaktıysan var ya. Hah çıktı vallahi. Vallahi çıktı. Kankacım hayır ama hayır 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 hayır. Kesinlikle geçersin. Geçti vallahi geçti beyler. Kankalar artık şu Ahmet kardeşimizle bir vedalaşmanın vakti geldi. Son adamı da bulalım. Neredesin son adam? Ha şöyle göster kendini. Çok güzel. Sık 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 bana sık. Sık lan sık, korkma. Haydi. Haydi. Bir tane yedin artık çıkartamazsın kafanı. Abi adam ne pustu ya. Sen var ya sen el bombalık ölümü hak ettin. Buradan oraya gider mi beyler? Bir deneyelim mi? Bir deneyelim bakalım. El bombasıyla öleceksin dedim. El bombasının üstüne gidiyorsun gidiyorsun. Diyemezler ticaret oldu. Bitirdik ama. Bitirdik kankalar. Hiç sıkıntı yok. Winimizi aldık. Yayıncılar geldi. Pompacılar geldi. Bizle baş edemedi. Çok güzel kıran kırana bir maçla pompalıyla kalemizi temizledik. Köprü pususu attık. Pusucuları indirdik ve winimizi aldık kardeşlerim. Sonuçlarımıza bakalım bir de. on dokuz kilimiz var arkadaşlar. Tam üç bin seksen altı hasar. on dokuz kile otuz bir kişilik hasarla oyunumuzu bitirdik kankalarım. Umarım hoşunuza giden güzel bir oyun olmuştur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki oyunda görüşürüz. Bay bay.